Kızlar de haydi.
Hadi ablacığım ya. Bugün bari gel bizden ha. Bak 15 gündür böyle oturayım. Bak bu seferki yer pek güzel, tam bize göre. Hem sen görüp he demezsen tutamayız ki biz.
Gidin siz Beşir'e. Gönlünüze göre ise tutun. Beni saymayın.
Yahu abla, biz sensiz iş yapmayız ki.
İyi yapmayın o zaman.
Nereye abla? Ne konuşuyordunuz, bir şey mi oldu?
İş bakacağım.
İş mi? Ne işi?
İş işte, hiç duymadın mı? İnsan ekmeğini kazanmak için iş yapar ya ondan.
Hoş geldiniz efendim.
Tut bakayım çocuğum.
Nasılsın müdür bey?
Sağ olun. Hoş geldiniz Fatma Hanım, buyurun.
Duran Bey gelmedi mi?
Aradılar, şimdi geliyorlar.
İyi. Bir şeyler yiyelim beklerken.
Tamam.
Buyurun.
Kaç var burada?
2000.
Hı. Allah bereket versin. Aman ne dolu gene.
Maşallah iyi gidiyoruz.
Yarın sabah adam yolla da dolmayı alsın, gece saracağım.
Aman bayram var gene lokantada desenize.
Hı. Seviyor değil mi millet?
Keşke her gün yapabilseniz.
Ayol bin kere gösterdim aşçıya, İlla ki benimki mi olacak? Yapsın işte.
Aman efendim, nerede o yetenek bunlarda? Buyurun.
2000'miş.
İyi. Çağır şu Mehmet'i.
Mehmet Bey.
Buyurun efendim.
Şunu bankaya götür. Oyalanmadan gel hemen, kalabalık bak.
Baş üstüne efendim.
Nereye Mehmet?
Bankaya Duran Bey.
Ha. Hanımefendi içerideler mi?
Geldiler.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Afiyet olsun. İyi günler.
İyi günler.
Neredesiniz Duran Bey? Öldük açlıktan.
Bak oğlum buraya. Geç.
Buyurun efendim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne istemiştiniz?